Doktor yaşayacak mı?
Yaşayacak, yaşayacak. Zaten bu şekilde yaşam mı bu?
Doktor teşhisi koydu. Ekranın tamamının değişmesi lazım.
Ekran değişiyor.
O kadar. Selamlar. Nasılsınız? Bugün telefonumuzun ekranını yenileyeceğiz. iPhone'un kırık iPhone ekranı nasıl yenilenir videosu. Ne durumda diye merak ediyorsunuz belki. Buyurun telefonumuzun. Tabii şu an göremiyorsunuz, patladı çünkü ışıktan. Ama telefonun ekranının pert durumda olduğu aşikar. Sanırım o konuda hemfikiriz. Uzun süredir ya kıyamam ya. Ne oldu? Tayfuncuğum ne haber? Ne haber? Ne haber? Konuk sanatçı aldım. Evet, uzun zamandır, yıllardır telefonun ekranı kırık. Bunu biliyorsunuz. Özellikle videolarda, böyle bazı videolarda hele yüzüme nur girmiş gibi böyle parlak parlak şeyler oluyor. Görmüşsünüzdür. İşte o telefonun ön kamerasındaki ekranın kırıklarındaki çatlaklardan birinin tam ön kameraya gelmesinden dolayı. Üf, çok uzattım, çok uzattım. Şöyle göstereyim size. Evet, görüyor musunuz? Görüntü patatesle çekilmiş gibi. Işığa doğru döndüğümde o çatlaklar biraz azalıyor, biraz daha iyi oluyor. Ama normal fotoğraflarda bayağı sıkıntılı bir durum. Neyse, uzun süre telefonun ekranını değiştirmek için uğraştık, uğraştık, uğraştık. Telefonun ekranını düzeltmek için tabii biliyorsunuz iPhone'unuzun ekranı kırılırsa ne olur? Apple'a yollarsınız. Dünyanın parasını verirsiniz. İzmir'deyseniz telefonsuz kalırsınız vesaire vesaire. Ya da tanımadığınız, bilmediğiniz kasaptan hallice bir telefon tamircisine gidebilirsiniz. İki seçenek de benim için ürkütücü çünkü ikisinde de telefonu kaybetme ihtimalimiz var. Masada kalabilir. Neyse ki çok şanslıyım. Yani çevremde her türlü arkadaşım olduğu gibi telefon profesörü bir arkadaşım da var. Kendisiyle mesajlaştım, dedim böyle böyle ne yapacağız, ne edeceğiz? Dedi Güven hemen getir getir buraya getir, çözeceğiz dedi. Ne kadar sürecek? Ne kadara patlayacak? Sonuç ne olacak? Nasıl yapılıyor? İşte kırılan telefon ekranı camı çatladığında ekranın neresi değişir falan filan vesaire gibi konularına sorunuz varsa bu video tam sizin videonuz. Hadi o zaman. Hoppa. Evet, vesileyle bu video ile hem yeni ayarları da denemiş oluruz. Ses nasıl? Şu mikrofonu falan denemiş olacağım falan filan. Bir şeyler olacak bakalım. Yola çıkalım mı artık? Çok konuştum ben yine. Hadi yola çıkalım. Hadi çıktık.
Çok büyük yağmur geliyor. Çok büyük değil de ara ara çok büyük. Şiddetli ama parçalı. Neyse, videomuzun konusu bu değil. Ama dayanamadım, araya sıkıştırmak istedim. Evet, Buca'da trafikte geçen bir müddet kısa bir yolculuktan sonra hastanemize geldik. Hastamızı da getirdik. Çok güzel. Hemen yeri de söyleyeyim şöyle size. Buca Sevgi Yolu'nu, Şirinyer'deki Sevgi Yolu'nu bilenler için söylüyorum. Bak şurası Sevgi Yolu. Şu arkada gördüğünüz cadde. Sevgi Yolu'ndan giriyorsunuz. Zaten Google'da sağda solda Instagram'daki adres doğrudur. Cep Teknik. Hastamız yaşayacak mı? Acaba kurtarabilecek miyiz? Az sonra göreceğiz. Hadi gelin benimle. Gelin benimle. Hastayı getirdik. Şimdi doktorumuza soruyoruz. Doktor, yaşayacak mı?
Yaşayacak, yaşayacak.
Nesi varmış?
Zaten bu şekilde yaşam mı bu?
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Bu arada bu telefonu aldım, ikinci hafta kırıldı, biliyor musun?
Evet, sen bana tabii bir yıl önce sormuştun. Bir yıldır.
O yine iyi. Ondan da önce bayağı kaç? 2000, 2017, 2016.
O zamanlar Bostan'da dolaşırdık, hatırlar mısın? <laughs>
Aynen öyle. O gün kırıldı. O zaman da Ayça'ya hanıma dedim ki ben dediğim yarın bunu yaptırıyorum falan filan. 4 yıl geçti.
Yapacak bir şey yok.
Bu arada Orhan'a geliyorum sana dedikten sonra bir yıl geçti. Geçen sene bir daha geliyorum dedim. Üstüne bir yıl daha geçti.
Ya, yaşlandık.
En son 2 ay önce yine geliyorum dedim. 2 ay geçti ama artık elimi falan kesmeye başladı.
Artık kaçarın yok.
O yüzden yapacak bir şey yok. Doktor teşhisi koydu. Ekranın tamamının değişmesi lazım dedi. Cam teşhisiyle olmayacakmış. O yüzden bize bir soğuk su ve bir bardak kahve ikram ettiler. O sırada ekranımızın değişmesini bekliyoruz. Orijinal yalnız, yanlış olmasın. Yan sanayi değil.
<laughs> Ben de geliyorum.
Şimdi bak şöyle. Ayı gibi yapmam lazım şöyle. Aa, açıl. Nasıl ya? Oluyor hemen. Vay. Yaşayacak inşallah. Şimdi soracaksınız.
Senin yanında da kısa kalıyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi arada merak edenler vardır. Onun sonuna söyleriz şey kısmını, ceza kısmını muhtemelen de. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ekran değişecek dedik değil mi?
Evet.
Başka ne olacakmış?
Ekran değişiyor.
O kadar. Ekran
Süsleyebiliriz bunu güzel harflerle.
bir ekran değişti mi peki yetiyor mu öyle? Dokunmatiği, camı falan hepsi yekpare mi?
Yekpare.
O zaman ekran değişti.
Seninkisi paramparça olmasaydı dış cam da değişebilirdi ama paramparça olunca hiç riske gerek yok.
Yani benim gibi ekranda biraz problem olduğunda 4 yıl beklemeyin ekranın tuzla buz olmasını.
Evet, tam olarak
Önce gelirseniz sadece camla da kurtulabilirler.
kurtulabilirsin.
Şimdi soracaklar. Ya biz işte falancada yaptırdık. İşte Ahmet marka cam taktık. Behçet marka cam taktık.
Hı.
İşte yan sanayi oluyor mu?
Veya bunun orijinali olmuyor diyenler daha çok oluyor.
Ha. Bak bunun orijinal olmuyor diyenler. Peki uzmanına soruyoruz. Ya orijinal mi, yan sanayi mi, farkı var mı, ne farkı var? Bilmeyen birine anlat. Aha.
En basiti bir kere hani fiyat farkından da orijinal olup olmadığı anlaşılıyor. Fakat yan sanayide hem görüntü kalitesi hem dokunmatik zaten kötü. Hani boşu boşuna paranızı çöpe atmak için yan sanayi taktırmanın bir anlamı yok. En başta cebinizden az çıkacak ama hele ki değerli bir cihazınız ise hiç gerek yok paranızı çöpe atmaya. Direkt orijinale taktırsanız her türlü sorundan kurtulmuş olacaksınız.
Ne gibi şeyler oluyor? Dokunmatiğinde mi, tepki süresinde mi, parlaklığı mı?
Şimdi en basiti zaten parlaklık, görüntü kalitesi. Cihazların artık dokunmatik. Dokunmatikleri adam gibi çalışmayınca bir paradan kaçarken artık onu kırma hissine geliyor insanlar. O şekilde olabiliyor veya her şeyi boş verin. Bazı model cihazlarda yan sanayi ekran takılırken giren jacklarını genişlettiği için daha sonra orijinalini taktırmak istese bile cihazda tamir yoluna gidiliyor.
Yalama olacak orası yani.
Genişleyecek diyelim ona. Birçok tamir yoluna gidilecek. O yüzden 200-300 liradan baştan kaçmak yerine o şekilde yapılması daha mantıklı.
Valla gördünüz, Orhan Bayramoğlu uzmanına sorduk, bir bilene sorduk. Diyor ki orijinalini takın. Peki bir şey soracağım. Ya biliyorsun bizim şimdi bir şey de diyemiyorum. Bizim insanımızın malum durumları da ortada. Bütçe, bütçe, bütçe. O yüzden bir şey diyemem ama bu kadar hayati olmayıp böyle yan sanayisiyle idare edilebilecek parçalar var mıdır bu telefon işinde?
Bu modelin olmasa da bir alt modellerim var. Yani kaliteli modelleri tak.
Ya mesela 6 olsa mesela benim telefon.
Onlara yan sanayi önerebilirim ama 7 Plus, 7'den sonra özellikle taçı olan cihazlarda gerek yok.
Ha bak güzel. Force Touch'larda. Ha doğru, bak Force Touch'ı var bir de o hiç düşünmemiştik onu. Hastamız oldu mu yoksa?
Evet, hazır.
Ya pes ya, bu kadar hızlı kaç? 20 dakika sürmedi ha.
Evet, bir kahve arasında.
Aa çok iyi, bunu beklemiyordum. Şimdi hemen bir test edelim mi? Edelim. Kapattım. Vay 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 vay. Evet. Yeni jilet gibi ön camımızın jilet gibi kamerası nasıl? Siz söyleyin. O böyle özellikle şuradaki o yüzüme nur inmiş gibi görüntüsü gayet kalktı. Bak doktor burada. Doktor da burada. Vallahi süper ya.
Yaşayacak, yaşayacak demiştik. Bunu başta da söylemiştik.
Peki sesi, hoparlörü falan ona da baktık mı? Dur bir dakika.
Temizlendi
Karşınızda jilet gibi yapılmış yeni ekranım, yeni ekranın kamerası, yeni ekranın mikrofonu.
Yani şöyle bir şey vereceğim, o da sana paramız yok vallahi, kusura bakma.
İçerideki, bu arada içi tabii pert durumdaymış. İçini silmişler, temizlediler falan. Yani sadece ekran değil, bayağı bir burada full full hizmet. Pit stop yaptık. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce tamir olmuş mu ekranımız? Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Oh, selfie kamerama kavuştum. Şimdi onlar düşünsün. Evet, eve dönüyoruz. Dönüş yolundayız. Sağ şeritteyiz. Kısaca durum değerlendirmesi yapıp videoyu sonlandırmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi 4-5 yıldır ya dünya kadar para tutacak. Yok işte Apple dışında bir yere yaptırmam. Orijinal olmaz, eskisi gibi olmaz, yenisi gibi olsa olmaz diye tereddüt ettiğim tamirat 20 dakika sürdü. Fiyat konusunda da şöyle bir durum var. Maalesef fiyatı söyleyemeyeceğim. Rica etti Orhan ama şöyle bir şey yapabilirim size. Apple'da gördüğünüzün yarısı orijinal parça olmasına rağmen artı işçilik. Yan sanayisinin fiyatını da sordum. O da dedi ki orijinalin tam yarısı kadar. Yani Apple'dakinin 1/4 gibi. Şimdi fiyatı söylememesinin farklı sebepleri var. Çünkü bunlar diyor ki dolar üzerinden. Şimdi ben bugün sana şunu diyeceğim. Beni tanıyor. Sen bu videoyu bir sene sonra upload edeceksin diyor. Sonra ben insanlara mağdur olurum. Doğru, haklı. O yüzden ama şöyle söyleyeyim. Apple Store'dakinin yarısı fiyatına. Müthiş. Bu arada sizin için sordum. Dedim ki ya dedim tamam hadi ben İzmir'deyim. Çat dedim Buca Sevgi yolundan geldim Cep Tekniğe. Tamam da Uşak'taki ne yapacak, Kütahya'daki ne yapacak dedim. Sıkıntı yok. Bizim normal müşterimizden fazla kargolu müşterimiz var dedi. Orhan güzel. Instagram'dan Cep Teknik adresini mesaj atabilirler dedi. Zaten gün içinde tamir edip yolluyoruz biz sıra olmadığı sürece dedi. Müthiş. Müthiş. Çok memnun kaldım. Telefonum gençlik aşısı. Telefonu yeniden var ettik diyebilirim. Çok mutluyum o yüzden. Evet hanımlar beyler. Kıymetli arkadaşlar, benim gibi sizler de cep telefonum ya ne yapacağım ne edeceğim diye kara kara düşünenlerdenseniz korkmayın, hiç affetmeyin, gidin abi yaptırın. Sadece eğer Force Touch varsa ve hani yeni modelleri ise falan ben diyor orijinaliyle değiştirilmesi taraftarıyım. 6, 6S, 5, 5S onlarda sıkıntı yok. Onlarda ben de diyor eskisini koy öneriyorum diyor. Yani bu da naçizane benim sizlere geri bildirimim. Onun dışında pek problem yok. Pil, yalnız pil konusunda ekonomi yapma dedi bana işin uzmanı. Neyse bak kısa konuşacağım dedim. Yine çok uzun sürdü. Değerli arkadaşlar hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinize öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.